Ahir zaman, son zaman anlamına gelen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde ve İslam alimlerinin izahlarında detaylı olarak haber verilen, kıyametten önce yaşanacak bir dönemdir. Yeryüzünün doğal afetler, bozulmalar, sosyal ve ahlaki çöküntülerle sarsılacağı bu dönemin Müslümanlar için önemi büyüktür. Çünkü bu dönemde Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi gibi kutlu şahıslar zuhur edecektir. Bunların yanı sıra tarihteki en büyük fitneyi çıkaracağı haber verilen Mesih Deccal de tarih sahnesindeki yerini alacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Deccal'in fitnesinin büyüklüğüne dikkat çekmiş ve tüm insanları bu tehlikeye karşı uyarmıştır.
Allah, Hazreti Adem'i yaratmış olduğu günden bu yana Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır.
Tarih boyunca dünya üzerinde anarşi ve kargaşanın yaşandığı dönemler olmuştur. Ancak Deccal'in neden olduğu karmaşa ve fitne ortamı, tarihin hiçbir döneminde eşi görülmemiş büyüklükte olacaktır. Deccal'in hedefi, insanları imandan, güzel ahlaktan, manevi derinlikten, sevgiden, şefkatten ve tüm insani meziyetlerden uzaklaştırıp, onları sevgisiz, saldırgan, vahşetten ve şiddetten zevk alan, adeta vahşi birer hayvan haline getirmektir. Ve bu şekilde dünyayı kanlı bir arenaya çevirebilmektir. Ancak bu plan hiçbir zaman galip gelemeyecektir. Deccal ve sistemi mutlaka fikren yok olacaktır.